Paris'te iki saldırı oldu. Aynı şekilde e, Lübnan'da bir saldırı oldu. Bunlar oradaki radikal Ermeniler tarafından gerçekleştirilen saldırılar. Bir de Londra'da biliyorsunuz radikal bir grup Azerbaycan Büyükelçiliğine e, girdi. E, ve en sonunda işte İran'da e, Büyükelçiliğimize yönelik bir terör saldırısı meydana geldi. Umarım bu son olur. Burada tabii bu konunun aydınlatılması gerekiyor. Burada özellikle İran'la Azerbaycan arasında e, samimi bir işbirliği e, olması gerekiyor. E, komşumuz İran'dan beklentimiz e, bu terör saldırısının arkasında kim var, bu kişi niye yaptı? E, tüm e, bu konularda açık bir şekilde Azerbaycan'la bilgi paylaşımı yapması e, yapmasıdır. Buna önem veriyoruz. Diğer taraftan tabii bu terör saldırısını gerçekleştiren kişi ve varsa arkasında e, kişiler, gruplar, bunların da e, adalete teslim edilmesi e, gerekiyor. Kardeş Azerbaycan'a, Can Azerbaycan'a bir kere daha e, geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyoruz. E, ve e, aynı şekilde şehidimize Allah'tan rahmet dilerken yaralanan kardeşlerimize de acil şifalar diliyoruz. Her zaman söylüyoruz, Can Azerbaycan hiçbir zaman hiçbir yerde yalnız değildir.